Merhaba.
Abi.
Merhaba.
Planımız her hafta olduğu gibi bu hafta da kesinlikle e, güçlü taraflarımızı özellikle geliştirmekle birlikte eksiklerimizi gidermeye yönelik yapmış olduğumuz antrenmanlardı. Evet, son dönemlerde istemediğimiz kötü sonuçlar aldığımızı da biliyoruz. Ancak e, hedefimiz bu saatten sonra son altı maç için kesinlikle işleri yoluna koymak, o, o önceden göstermiş olduğumuz performansı tekrardan bu altı maçta göstermek. E, dediğim gibi son altı maç kaldı. Evet, e, yaklaşık olarak dört beş takımla bir yarış e, içerisindeyiz. Biz ise e, en iyi, e, bizim kendi elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız ve en iyi sonuçları almaya çalışacağız. Tabii lig bitiminde nerede tamamlayacağımızı göreceğiz. Açıkçası benim için bu çok önemli değil. Benim için e, dediğim gibi maç maç gitmek. E, şimdi tamamen bir sonraki karşılaşmaya odaklanmış durumdayız. Evet, son maçlarda istemediğimiz sonuçları aldık ve geri kalan maçlarda ise, ligin geri kalan kısmında ise kesinlikle çok daha iyi bir performans göstermek istiyoruz. Evet, Galatasaray'a karşı oynadık son maçımızı da ve çok iyi bir rakibe karşı oynadık. Zor bir karşılaşmaydı. Ee, Alanya Bodrum maçları da kesinlikle zor e, olacaktır. Çünkü küme düşme hattında ya da hattına yakın olmaları, e, olmaları hasebiyle e, o karşılaşmalarda kesinlikle zor geçecektir. Bizim de çok e, iyi bir savaş ver, e, vermemiz gerekiyor. Bu maçtan sonra e, belki bu soruyla alakalı tekrardan konuşabiliriz. Ligdeki pozisyonumuzla alakalı ya da üçüncü, dördüncü veya dediğiniz gibi beşinci sırada bitirmekle alakalı şansımızı değerlendirebiliriz. Ama biz takım olarak kesinlikle hedefimiz üçüncü sırada bulunmuş olduğumuz sırayı korumak ve bu şekilde devam etmek. Şu an açıkçası bu konuyla alakalı konuşmanın doğru bir zaman olduğu düşüncesinde değilim. Evet, sözleşmemi zaten biliyorsunuz bir artı bir şeklinde bir sözleşmem var ve sözleşmem devam ediyor. Burada olduğum için öncelikle çok mutlu olduğumu belirtmem gerekiyor. Önemli olan ligi sonlandırdığımızı iyi bir yerde bitirmek. Tabii sezon başında beklentiler farklıydı. Şimdi ise beklentiler çok daha yüksek ve bizim de hedefimiz kesinlikle bu hayalleri ki çok yaklaşmışken bu e, hayalleri gerçekleştirmek. Hedefimiz de bu, e, dediğim gibi bizim için önemli olan bu güzel yerde bitirmek. E, bizim için bir sonraki maçı karşı, bir sonraki karşılaşmayı da bir sonraki maçı kazanmak da çok çok önemli. Mümkünse üçüncü sırada bitirmek istiyoruz ligi. E, lig, biti, e, lig bittikten sonra tabii e, gelecek seneyle alakalı konuşabiliriz. Son oynamamız gereken altı karşılaşma var ve almamız gereken puanlar var. E, tabii alacağımız puanlarla da umarım son oynamış olduğumuz üç karşılaşmadan almış olduğumuz mağlubiyetleri unutabiliriz diye e, ümit ediyorum.
Tabii bu da çok önemli. Kulübümüz benimle devam etmek istiyor mu, istemiyor mu? Bu da çok çok önemli. Ee, sakatlıklarla alakalı e, Bola bize takıma geri döndü. Ee, bunun için çok çok mutluyum. Bu karşılaşmada e, oynayabilmek için hazır olacak. Benaser, Celil e, bireysel anlamda zaten antrenmanlarına başladılar. Tabii Bodrum maçına yetişebilirler mi, yetişemezler mi onu şu an için e, söyleyemiyorum.